Hepinize merhaba. Beni tanıyanlarınız vardır. Bugünkü videom ile de farkındasınız, bugün çok video çektim. Çünkü hep elime bir şeyler geçti ve böyle parça parça çekiyorum. Parça parça çekip birleştiriyorum aslında. Böyle bir şeyim var. Ha bu arada <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Ponçiklendim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu ne? Keyfine rulo gofret parçacıklı çikolata yiyeceğiz. Eti çikolata ipeksi pürüzsüz deneyim. Şimdi biz bunu zaten açmıştım. Açık geldi bana. Açık geldi zaten böyle. Değiştiremedim kardeşlerimle. Şöyle zaten direkt açıyorum. Şöyle sarı bir kap. Et üstünde yazıyor. Şimdi bunu açacağız ve deneyeceğiz. Heyecanlıyım bir yandan. <laughs> Açma yerini bulamadığım için buradan kestim. Yavaşça. Böyle pürüzsüz gerçekten bir yapısı var. İki renkte gözüken böyle değil. Böyle buradan sanki gofret parçacıkları var. Direkt denemek istiyorum. Kırdım. Kırdım. Nasıl bir yapısı var? İçinde gofret var sanki. Sen gofret yiyorsunuz. Ama sesli olursa bilmiyorum ses size geliyor mu? Gel gel ne oldu?
Selamlar arkadaşlar.
Gofreti beğendin mi?
Arkadaşlar içi gofretli.
Evet şurada gördüm gel. Sen buradan gördün yoksa?
Ben oradan görmedim.
Kapat.
Ben dedim ki anne içi gofretli. Annem gösterdi şunu.
Şu.
Ben yazıyı okumadım. Ben buradan annem bana buradan gösterdi. Ne yazıyor?
İpeksi yapı pürüzsüz dene. Ay pardon bu değil bak bu. Size göstermemişim şu yazı.
Ne yazıyor?
Rulo gofret parçacıklı çikolata.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ama bence güzel mi?
Görüşürüz. Güzel arkadaşlar.
İşin yoksa yanına gel. İşin yoksa gel yanına.
Ben babamı izleyeceğim.
Tamam. Görüşürüz. Ha bu arada. Niye YouTube benim video paylaşmıyor?
Video yok ki paylaşım istemiyorlar ki.
Nasıl istemiyorlar? Ben mesela arkadaşlar çok çekmiyor muyum? Çekiyorum.
Yo istemiyorlar dememin sebebi yani şey, hangi video çekmemi istemiyorlar yani. Nasıl diyeyim? Yorumlara bir şey.
Benim de yazmıyorlar. Ben de diyorum niye yazmıyorlar? Ben de kendi kendime çekiyorum yani.
Telefon hiç elime geçmiyor ki. Geçse ben ya şey YouTube kanalıma atacağım. Arkadaşlar bir tane şey yapmışım. Video atmışım, onu izleyin. Ama o çıkmaz arkadaşlar. Birkaç video atsam anca çıkar.
Hı-hı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
De. Hangi kafadan bilmiyorum. Aslında hoş bir şey. Sesi az var. Ve sesini size yansıtamıyorum. Başarılı bence. Siz de çikolata sever misiniz? Bu ne çikolatası? Sütlü mü bitter mi acaba? Sütlü çikolata. Belli de bitter olsa acı oluyor. O yüzden oradan aldım. 6 parçaydı, 4 parça kaldı. Bunu şimdi ayırmaya çalışalım mı bir? Deneyeceğim. Oyuncak bir şey. Plastik. Kesmiyor. Geliyor. Hepsini döktüm. Ha vallahi oldu. Ama parçası gelmedi. Şurada gösteriyorum üstüm beyaz diye. Ay siyah diye fazla gözükmüyor ama beyaz da gözüküyor. Sizin de almanıza tavsiye ederim. Tavsiye edilecek bir şey. Tavsiye edeyim. Çünkü bence başarılı bir deneyim. Hoş. Bilmiyorum size geliyor mu? Ben bugün bir video daha çekmiştim. Şunun açılımıydı. Hatta 5-10 ay senin getirsin mi?
Şunu da alayım. <laughs> Az önce çikolata aldım hemen gördünüz mü? Bu <coughs> şunun üstündeydi. Hatta bunda da açılım yapalım mı? Şu açacağım. İlk şey açıyorum bakın. Galiba ben bunun açılımını paylaştım ya. Evet. Açılımını galiba hayır. Paylaşacağım. Ama o videomu izlemeyenler için şimdi bu videomu izleyenlere göstereceğim. Şöyle bir şeydi. Tabi ben daha yeni arkasını bantladım. Daha yeni bantlamadım. Öyle koymuştum oraya. Bantlamışım. Şöyle açalım. Tabi bunun açılımında bunlar hepsi kapalıydı. İzleyin videomu. Ama daha tabii ki paylaşmadım. İlk onu paylaştım ama kardeşlerim maşallah öyle oynamış ki hamur mahvetmişler. Sert bir hamur. Sarı ve kahverengi çıkmıştı. Yunus balığı çıkmıştı. Bu ayıcık. Bu da kaplumbağa. Bu da mavi bir toka. Aslında ben bunu kullanırım. Ama içindekilerini kullanmam. Hamur kullanmayacağım. Atacağım hamuru. Toka kullanırım ama tabii kapalı olduğum için evde takarım. Yani mor sevdiğim için mor aldım. Bir de bu YouTube için aldım. Güzel. Sizce güzel değil mi? Sadece bakabilir miyim? Bir dakika. Merak eden olmuştur. Şarj 8. Çok şarjda görüyor musunuz? Bu da çok güzel. Başarılı. Bilmiyorum geliyor mu ses. Son iki tane.
Bitti. Kırdım. Bilerek ses çıkarmaya çalışıyorum ben. Yoksa böyle yemin ederim böyle bak. Ama bugün özel. Topaç oynuyorum. Boğazım kurudu. Su içiyorum geliyor. Artık video bitireceğim. Şimdi ses çıkarmaya çalışacağım ben. Ses gelmeyebilir. Kapıyı kapatsana Beşir. Gitti. Ay, boğazımda kaldı. Neyse, kanalıma abone olun. Bay bay. Ha bu arada punçiklendim.